Merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi part üçe geldik. Bugün üçüncü videomuz. Arkadaşlar, bu üçüncü videoyu da sizin e, yorumlarda yazdıklarınız için çektim. Yoksa üçüncüyü yarın çekecektim. E, üçüncü de roleplay olacaktı ama bugün e, bir şey demişsiniz bana. Kendi evini yapabiliyorsun demişsiniz. Bu yani bu senin evin de demişsiniz. Kendi evinde kendin ücretsiz yapabiliyorsun demişsiniz. Şimdi onu bir bakmak istiyorum. Galiba başka şehirlerden yapacağız. Bu şehirden yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Bakın. Yeni ürünler mevcut diyor mesela. Buradan bir yere nereyi seçelim? Dağlık bir alan seçelim. Ee, inşa et diyorum. Burayı galiba böyle kendimiz inşa ediyormuşuz arkadaşlar. Böyle mi, yorumlara yazın. Ben şu anlık böyle yaptım. Şimdi içine bakalım. Bakın, eğer yanlış yaptıysam bana bunu yorumlarda yazın. Doğrusunu da yazın eğer yanlışsa. Arkadaşlar, ev böyle. Bunu böyle ayarlayabiliyormuşuz. Burası da e, roleplay'de yazlık falan olabilir. Ama ben bu evi şu anlık kullanmak istemiyorum. Öbür ev bizim evimiz olsun. Bu evi de roleplay'de yazlık olarak veya tatil evi olarak da planlayabiliriz. Bu ev bu kadar kısa, e, kısa olacak duyuru olarak yani bu video. Öbür e, video roleplay olarak gelecek zaten. Beklemede kalın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.